5 kişi adliyeye sevk edilmişti. Tabii bunların 4'ü tutuklama talebiyle, biri ise adli kontrol istemiyle mahkemeye sevk edilmişti. Tabii şüphelilerden 3'ü dün gece geç saatlerde, ikisi ise sabah saatlerinde adliyeye sevk edildi. Mahkeme yaklaşık 10 dakika önce sonuçlandı ve 4 kişi hakkında tutuklama kararı verildi. Bir kişi hakkında ise adli kontrol kararı verildiğini söyleyebiliriz. Peki nasıl yaşanmıştı olay? Cinayetin yanlışlıkla işlendiğini söyleyebiliriz. Yani asıl cinayeti işleyen kişilerin Metin ve Necla Büyükşen çiftinin komşularına girmek istediklerini, hedefte komşularının evinin olduğunu, ancak evleri karıştırarak Metin ve Necla Büyükşen çiftinin evlerine girildiğini ifade edebiliriz. Tabii olayla ilgili cinayeti azmettirdikleri iddia edilen kişiler tutuklandı mahkeme heyeti tarafından ve cinayeti işleyen asıl cinayet zanlısının ise firarda olduğunu ve ekipler tarafından her yerde arandığını belirtebiliriz. Tabii mahkeme şu anda sonuçlandı ancak birazdan tutuklanarak cezaevine gönderilecek şahısların adliyeden çıkacaklarını belirtebiliriz.